Tuzlu cheesecake yapıyoruz. Çekirdek ayıklama aparatı ile zeytinlerin çekirdeklerini ayıklayalım. Zeytinleri küçük küçük doğrayalım. Kaşar peynirini rendeliyoruz. Tuzlu bisküvilerimizi rondodan geçirelim. Tereyağını eritip rondodan geçirdiğimiz bisküvilerin üstüne döküp karıştıralım. Kalıbımıza bisküvileri alıp bardak yardımıyla bastırıp sıkıştırdığımız tabanımızı buzluğa gönderelim. Tuzlu harcımız için krem peynirini ve labne peynirini çırpma kabımıza alıp çırpalım. Üzerine yumurtaları kırıp tekrar çırpalım. Un ve kabartma tozu ekleyip tekrar çırpıyoruz. Rendelediğimiz kaşarı ilave edip spatula ile karıştıralım. Zeytinleri ekleyip harcımızı karıştırdıktan sonra buzlukta dinlenen tabanımızın üstüne harcımızı döküp fırına gönderelim. Tuzlu cheesecake'imiz hazır. Biraz soğuduğu zaman bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ben üzeri için guacamole sos hazırlamak istiyorum. Tuzlu cheesecake'imiz soğurken hemen sosa geçelim. Avokadolarımızın çekirdeklerini çıkartıp kabuklarından ayırıyoruz. Avokadolarımızı biraz çatalla ezip yarım limonun suyunu sıkalım. Biraz tuz ve karabiber eklediğimiz avokadoları blenderdan geçirelim. Soğanı ve domatesleri ince ince doğrayarak avokadoların üzerine ekleyelim. 2 diş sarımsağı dövelim. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirdikten sonra güzelce karıştıralım. Guacamole sosumuz hazır. Tuzlu cheesecake'imizin üzerine guacamole sosunu sürdükten sonra Antep fıstıklarıyla tuzlu cheesecake'imizin üzerini süsleyelim. Tuzlu cheesecake'imiz servise hazır. Tarifi beğenip kaydetmeyi unutmayın. Deneyecek herkese afiyet olsun.